Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Pendik Kuşçu Parkı'nda yapıyoruz. Bugün dört Nisan iki bin yirmi beş saat on dört. Seçmenlerimize bu pazar günü bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa AK Parti'nin adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Sayın Ekrem İmamoğlu olsa siz oyunuzu hangisine vereceksiniz soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Efendim merhaba.
Merhaba.
Bu pazar günü bir genel seçim olsa Ekrem İmamoğlu C H P'nin, Erdoğan AK Parti'nin, siz oyunuzu kime verirsiniz?
C H P.
İmamoğlu'na.
Şöyle söyleyeyim. Ben AK Partili bir insanım. Ama İmamoğlu'na yapılan şeyi kınıyorum.
Yanlış mı efendim?
Yanlış efendim.
Evet.
Çünkü Evet.
Peki, anladık. Oyu kime yazalım?
Ben İmamoğlu'na düşünüyorum.
Ben İmamoğlu derim abi. Ben Tayyip Erdoğan'a geldi, Tayyip Erdoğan'a gideriz abi.
Ben Erdoğan'a veririm.
Tamam.
C H P'den yanayım her zaman. Ölene dek, ölene dek.
Erdoğan.
Erdoğan'a veririm.
Erdoğan'a.
Ee, Erdoğan. İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ben C H P'ye veririm.
İmamoğlu'na.
Erdoğan.
Erdoğan.
İmamoğlu.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na.
AK Parti'ye.
Erdoğan'a.
İkisine de vermeyeceğim.
İkisini de vermem. İmamoğlu tabii ki.
Kanımın son damlasına kadar Ekrem İmamoğlu'na veririm abi.
Erdoğan. Erdoğan.
Erdoğan'a veririm.
AK Parti.
Erdoğan.
Dibine kadar reis.
Tamam.
Abi ben ikisine de vermem. Abi bence şu anda yeni kan lazım ya. Bence hiçbiri cırt şu anda.
Erdoğan canım.
Hiçbirisine vermem. Hiçbirine vermem.
Vermesin.
Erdoğan'a veririm.
İmamoğlu.
Herkes biliyor İmamoğlu.
Erdoğan.
Siz diyelim o zaman.
Kararsız diyelim.
İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu'na veririm.
Neden efendim?
Rizeli olarak İmamoğlu'na veririm.
Erdoğan efendim.
İmamoğlu'na oy veririm.
İmamoğlu.
Kemal Atatürk.
Cumhuriyet Halk Partisi.
İmamoğlu.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
Atatürkçü, Cumhuriyet, laik. Biz bunların hepsini unuttuk artık.
Yine de ikisine de vermem diye düşünüyorum. Çünkü hiçbiri beni temsil etmiyor açıkçası.
İmamoğlu. E, İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı? Kime verir? Yarın seçim.
Ben ikisine de vermem.
Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a.
O gün geldiği sıra, o gelir sorarsan o gün de.
Adam suçsuz yere içeri alınır.
Tamam. O zaman oyun İmamoğlu'na.
Evet.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Hiçbirine vermem. Vallahi hiçbirine vermem.
Bak şahsi görüşümü koy, ben İmamoğlu'na veririm.
Ya tamam, ben Erdoğan'a vereceğim de.
Erdoğan'a veririm.
Tamam.
İmamoğlu'na.
Ekrem İmamoğlu'na.
Evet.
AK Parti.
Erdoğan.
Erdoğan.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Açıkçası yeni bir parti bekliyoruz.
Efendim kesinlikle İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu'na vereceğim Erdoğan.
Neden efendim?
yirmi yirmi beş senedir ne yaptı bize kardeşim, ne yaptı?
İmamoğlu Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Niye Tayyip'e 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 Tayyip'e?
Ekrem İmamoğlu'na oy veririm abi.
Ortanın sağındakilere oy vereceğim.
İmamoğlu abi. İmamoğlu'na.
Kendi cebini düşünen adam bizden değildir.
Baba hiçbirine verme.
Ben versem C H P'ye veririm abi.
Burada İmamoğlu'nu da savunmuyoruz, Tayyip'i de savunmuyoruz.
Ekrem, Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Tabii ki de İmamoğlu'na verirdim. E, çünkü nedeni haksızlık, adaletsizlik. E, dün MASA'nın yaptığı bir soruşturmada e, hiçbir suç verisi bulunmadı.
Buna rağmen hala içeride tutuluyor.
Erdoğan'a.
Ben her iki iktidar ve muhalefetin şu anki yapmış olduğu rejimi onaylamıyorum.
Bu pazar günü seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
Herhalde İmamoğlu ya.
Neden?